Çek çek çek. Çek babacığım. Çek. Çek biraz. Ha, şöyle yukarı taktırdın. Tamam. Şimdi koy arabayı. Koy arabayı. Oy, kamera düşüyordu. Şimdi bunu da koy. Ağaçları falan var arkadaşlar. Onu takarız sonra, video uzamasın. Şimdi bakın bu kertenkele. Bas Ömer. Oo, ne oldu ya? Çıkamadı araba bu sefer. Araba çıkamadı işte arkadaşlar.
Bak birinde kalmış.
Normalde buradan araba hızlı çıkıp böyle gelmesi gerekiyor. Ama çıkamadı. Bakın böyle bastığında hop böyle gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Tekrar dene. Tekrar dene bakalım. Tamam oğlum, çok kaldırmaya gerek yok. Bas. <laughs> Evet, önü kaldı bu sefer.
Önü kaldı.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu oyuncağımız bu şekildeymiş.
Bir daha yapalım.
Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir daha yapalım baba.
Hadi o zaman tekrar yapalım. Yukarı. Tak bakalım. Evet. Bas bakalım. Arabayı oradan koymayacaksın. Buradan koyacaksın arabayı. Öyle geri çekeceksin şimdi. Heh. Şimdi bas babacığım. <laughs> Yine çıkamadı. Galiba lastiğini biraz gerdirmek gerekiyor Ömer. Görüşürüz arkadaşlar.